Son olarak eklemek istedikleriniz, bize söylemek istedikleriniz.
Sizlere de teşekkür ederiz. Emekleriniz çok kıymetli, çok değerli. Sizin için de hayırlı fuarlar diliyorum.
Sağ olun.
Tüm katılımcılara, tüm ziyaretçilere. Herkese de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını dilerim sizlerin
Biz de çok teşekkür ederiz. İnşallah hayırlı, bol kazançlı bir fuar olur sizin için.
Umuyorum.
Hayırlı müşteriler olur inşallah. Çok teşekkür ederim.
Umuyorum herkes için.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli OtomotivTV izleyicileri, Başbuğ Oto'nun standındaydık ve yanımızda Ramazan Bey vardı. Çok keyifli, güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni röportajlarla karşınızda olacağız. Merhaba OtomotivTV izleyicileri. Bugün röportajlarımıza bir yenisiyle karşınızdayız. Yeni bir organizasyonla beraberiz. Yanımda Mercedes-Benz kamyon firmasından Serra Hanım var. Merhaba Serra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Ama önce izleyicilerimiz için biraz sizden, kendinizden bahsetmenizi rica etsek.
Teşekkür ederim. Tamam, tabii ki. Ben Serra Yeşilyurt, 8 yıldır Mercedes-Benz Türk'te çalışmaktayım. Son 4 yıldır da pazarlama iletişimi ve CRM Grup Müdürü olarak görev alıyorum. Kamyon ve otobüs ürün gruplarından sorumluyum.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi bugün çok güzel bir organizasyon var. Biz izledik, dinledik. İzleyicilerimiz için de sizden bundan biraz da ekstra bilgi almak için bu röportajı yapıyoruz. Sağlık bakım tırı, bu zannedersem Türkiye'de ilk defa yapılıyor böyle bir şey. Daha evvel yapılmadı değil mi?
Doğrudur. İlk defa
Sizin sayenizde Mercedes markası altında.
Aynen.
Çok güzel.
İlkleri seviyoruz biliyorsunuz marka <laughs> olarak. Burada da yine sahaya indik ve ilk defa farklı bir aktiviteyle sahada paydaşlarımızla birlikteyiz.
Peki. O zaman hemen anlatır mısınız sağlık bakım tırını, yani ne amaçla başlattınız ve bu bakım tırında neler, ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz sürücülere?
Tamamdır, tabii ki. Şimdi şöyle aslında çıkış noktası, biliyorsunuz araçlarımızı her zaman geliştiriyoruz, değiştirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de tabii ki aracı en çok kim araçta, en çok kim kullanıyor, kim uzun saatlerini geçiriyor? Şoförlerimiz. Dolayısıyla şoförlerimizin sürüş konforu ve de güvenliği bizim için çok önemli. Bu ürün değişikliklerini ve geliştirmelerini yaparken her yıl yeni donanımlar ekliyoruz ürünlerimize, yeni araçlar çıkarıyoruz. Bu iki nokta bizim için çok kritik oluyor. Hem teknoloji, güvenlik hem de aynı zamanda sürüş konforu. Aracımızda bunu dokunuyoruz, hayatlarına değiyoruz. Peki başka ne yapabiliriz kısmında tabii ki biliyorsunuz hani bu işin birçok bacağı vardır. Hani evet, ürün önemli ama sahada marka olarak bir şeyler daha yapabileceğimizi hissettik. Yani hem öncü firma olarak hem sektörün lideri olarak.
Doğal olarak.
O yüzden başka <laughs> aynen 360 derece sarmak istedik şoförlerimizi. Bu aklımıza bu fikir geldi. Yolda sonuçta bedenen sağlıklı olmayan, zinde olmayan bir şoförün işini de yapması zorlaşacaktır. Kendisi
Hem kendisi için hem başkaları için bir tehlike oluşturacak sonuçta.
hem tabii o da ayrı. Yani hem kendileri hem etrafı hem kendi aileleri aynı zamanda.
Tabii ki, tabii ki.
Sadece çünkü örnek veriyorum, şimdi birazdan hizmetlerimizden bahsedeceğim burada ne sunduğumuzdan ama böyle pürüpak saç sakal tıraşın olmuş, eve böyle tazelenmiş şekilde giden şoför arkadaşımızın eşi, çocukları karşılayacak. Aa, yorgun bir baba diğerine böyle biraz kendine gelmiş baba fresh görecek.
Düşünsenize bir bayan ve çocuk <laughs> fresh, taze, tabii.
Yani bu çok hoş bir duygu.
Çok güzel bir düşünce.
Şimdi biraz sufle verdim. Peki ne yapıyoruz?
Aynen, neler var?
Neden buradayız? İçeride neler var?
Bu tırın içinde ne var yani?
Tırımızın içerisinde bir adet yani altyapı olarak diyeyim.
Hı hı.
Bir doktor odamız var, iki tane berber istasyonumuz var, toplantı odamız var, dinlenme alanımız var, mutfağımız var. Böyle aslında küçük çapta minik bir ev <laughs> gibi birçok fonksiyonu olan bir yer. İçerisinde hizmet veren bir uzman doktorumuz var, iç hastalıkları uzmanımız var.
Hı hı.
Kendisi şoförlerimizin rahatsızlıklarını dinleyerek onlara tavsiyelerde bulunup gerekli görmesi durumunda bir sağlık kuruluşuna yönlendiriyor tabii ki.
Yönlendiriyor. Çok güzel.
Sonra bir fizyoterapistimiz var. Fizyoterapistimiz de hem araç içinde şoför arkadaşların mola zamanlarında ya da işte uzun bekleme alanlarında yapabilecekleri bazı hareketleri ve de özellikle uzun süre sürüş yaptıkları için bu süre esnasında Doğru oturma pozisyonu, doğru sürüş pozisyonu aynen ya da bir problem, sıkıntı varsa ne gibi hareketlerle kasları güçlendirebilecekleri ya da işte probleme önüne geçebilecekleri yönelik tavsiyelerde bulunuyorlar.
Hı hı. İşte yaşanan komplikasyonlar. Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Bir de berber arkadaşlarımız var, iki tane.
Zaten berber bu işte efsane oluyor.
<laughs> Berber çok kıymetli yani biliyorsunuz.
<laughs> Bu çok çok.
Onlarda da saç sakal tıraşı artık çok <laughs> siz daha iyi bilirsiniz berber hizmetlerini. Onlar da yine bütün gün boyunca şoför arkadaşlarla birlikte oluyorlar.
Yani şoför arkadaş girip böyle girecek, çıktığında da muazzam bir şekilde mutlu olacak.
Aynen, minik hediyeleri veriyoruz onlara, hatırlatacak.
Size çok çok değer verdiğinizi hissedecek. Mercedes bana ne kadar değer veriyor onu görmüş olacak. Ama şunu soracağım. Bu bir tek Mercedes sürücülerine mi bu hizmet? Değil mi?
Hayır, tabii ki değil, tabii ki değil.
Yani.
Yok, hayır. Bütün kim varsa, bütün buradaki bizim hani markadan bağımsız, Mercedes-Benz'den bağımsız tüm sürücü arkadaşların, tüm şoför arkadaşların yanındayız.
Hı hı.
Onlar kimin ihtiyacı varsa kapımız açık.
Müthiş, harika. Peki şimdi bu tır şu anda İstanbul'da. Daha sonrasında kaç noktaya gidecek? Türkiye'nin, yani bunları söyleyebilecek misiniz şu an, onu sorayım.
Bir kısmını söyleyebilirim tabii, bir kısmı.
Veya kaç noktada olacak? En azından onu söyleyeyim yani.
Şöyle, şu an için 5 nokta planladık. Biri işte bugün burada bulunduğumuz İstanbul.
Hı hı.
Burada bizim aynı zamanda kamyoncu dinlenme tesisimiz Komşu Anne var.
Hı hı.
Burada da bizim kendi dinlenme tesisimiz. Onun dışında 5 lokasyon dedim. İstanbul, bir tanesi Sakarya olacak, bir tanesi Bolu olacak, bir tanesi Manisa, bir tanesi de Adana. Ama tabii ki biliyorsunuz biz Mercedes-Benz olarak zaten Türkiye'nin her yerindeyiz.
Çok güzel.
Yani servis ağımızda da her yerindeyiz.
Bu zaten öncü bir proje zaten, değil mi?
Dolayısıyla bu etkinlikte de aynen öyle.
Başlangıç projesi yani.
Hani biraz nasıl gidişatına bakıp biraz istatistikler biriktikçe biraz daha yeni yerler, yeni lokasyonlar, sahadan da aldığımız geri bildirimlerle tabii ki belirleyip devam ediyor olacağız.
Tabii ne oldu, etki, tepki nasıl oluyor? Tabii. Bence çok acayip efsane bir durum olacak burada. Ben eminim yani.
<laughs> Teşekkürler.
Çok güzel olacak.
İnşallah.
Son olarak eklemek istedikleriniz?
Yok yani şöyle, hani biz firma olarak, Mercedes-Benz Kamyon olarak hani şoförlerimizin, Mercedes-Benz Türk olarak hatta şoförlerin kıymetinin farkındayız.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince onlara destek olmak istiyoruz birçok alanda.
Hı hı.
Hani gerek ürünümüzde, işte gerek aktivitelerimizde, gerek geri bildirimlerini dinleyerek ve bunu çeşitli ürün ve hizmetlerimize yansıtarak onlar iyi olsun, yolda olsun, dünya dönsün, <laughs> hayat dönsün.
Hı hı.
<laughs>
Ne şanslılar diyorum ben de. Çok teşekkür ederim bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli OtomotivTV izleyicileri, Mercedes Kamyon'un yapmış olduğu bu yeni organizasyonda birazdan detaylarıyla size karşınıza getirmiş olacağız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bay Döner'in çıtır pidesi, taze kesilmiş leziz döneri, nefis domates sosu, halis tereyağı.
Canın çektiyse durma çok. Bay Döner.
Bazı hediyelerin değeri yıllar sonra anlaşılır. Çocuğum için yatırım sigortasıyla çocuğunuzun geleceğine bugünden yatırım yapın. Anadolu Hayat Emeklilik. Herkese iyi gelecek.
Opet'e gider.
Opet'e gider. Opet'e gider yapıyorlar. Bizimle alakası yok. Bizim için fark etmez oğlum.
Fark etmez mi fark eder. Opet'se fark eder.
Sağlamsa
Be the man of today. Boss Bottled, the new Eau de Parfum.
Merhaba OtomotivTV.com izleyicileri. Yine yeni bir programla karşınızdayız. Programımızın adı Garaj. Ben buraya gelmeden evvel küçük bir araştırma yaptım. Bir otomobilin üzerinde vidasından tutun da somununa kadar yaklaşık 20 bin tane parça olduğunu biliyor muydunuz? Belki bazılarınız biliyordu ama eminim birçoğunuz bilmiyordu.
Ve bunun yanında da yaklaşık 1500 ile 1700 arasında bir sistem grubu var. Biz tabii hepsini sizlere tek tek açıklamak ve bunlarla ilgili garajımızda program yapmak istiyoruz ama tabii ki buna el vermiyor. Biz bunu belli bir programa ayarladık. Özellikle her bölümde spesifik konular işleyeceğiz. Bu bölümün, birinci bölümümüzün konusu fren sistemleri. Fren balatası, fren diski, fren hidroliği ve balata spreyi. Bu programımızı biz şu anda Maslak Otosanayi sitesinde Peroto'da çekimini gerçekleştiriyoruz. Bu programımızın, birinci programımızın değerli konuyu da DJ Otomotiv. Hep beraber gidip onlarla bir söyleşi yapalım.